Ben Yasin.
Ben Berat.
Dörtlü Agalar kanalına hoş geldiniz. Bu ilk videomuz. Biraz bu oyunu oynadığımız için şey yapmayın. Bir şey demeyin. Şimdi oynayacağız.
Maalesef bu oyunda 3 kişilik yer var. O hemen gelemedi.
Evet. Normalde bir tane de arkadaşımız vardı.
Arkadaşlar diğer videoda Eymen diye bir arkadaşımızı tanıtacağız size. Bu bizimle ilk videosunuz.
Evet.
Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi
O zaman hızlıca başlayalım, hadi gelin.
evet gelin. Hemen şöyle giriş yapalım. Gel. Gel.
Bu ilk videomuz arkadaşlar. O yüzden biraz heyecanlıyız.
Yani hala bilmiyor. Burası zaten ev.
Başla.
Başlattım aga. Aga şimdi nasıl yapalım? Ben ne koyayım? Ben Skull Knight koyabilirim.
Şimdi burası giriş olduğu için aga melon maş koyalım. Melon maş.
Aga ben Skull Knight koyabilirim ya da Sage koyabilirim.
Arkadaşlar
Aga yok, ben
siz de melon maçları almak istiyorsanız siz de şu kodu yazın.
Goat melon kodu arkadaşlar.
Hemen gösterelim.
Ben yazdım. Bu kod size beleşten.
Goat melon kodu arkadaşlar. Bu kodu yazmayı unutmayın. Ve bedava melon maşı karakterini alabilirsiniz.
Tamam başlattım.
Gerçekten AOE gücü var.
İşte şu karaktere. Melon Master.
Arkadaşlar AOE gücünü bilmeyenler için söyleyeyim. Çoklu vurma gibi. Çoklu vurma. Mesela biliyorsunuz Titan TV Man'in çoklu vurma özelliği varsa bunun da öyle bir özelliği var.
Gibi tuvalet fanlarından.
Ama bu bir tık öyle hemen ölebiliriz. Zor çünkü.
Evet burası zor yani.
Öldük.
Öldük.
Allah be. Play game. Bu mu zor?
Arkadaşlar şu an burası zor ya, kaldık burada.
Ne yapacağız acaba? Ben tek başıma girdim.
Aga şöyle.
Dark boş.
Aga ben Skull Knight mı koyayım? Aga Skull Knight mı koyayım, Sage mi koyayım?
Böyle gul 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 gul.
Sage koy, Sage, Sage.
Tamam. Başlat.
Hadi.
Tamam bak o zaman ben Skull Knight'la başlıyorum.
Ben buraya koydum.
Arkadaşlar bu Skull Knight efsane bir karakter.
Evet bende Shiny hali var yani, nasıl diyeyim? Berat arkadaşımız anlattı.
Yani daha da güçlü hali.
Evet.
Ama arkadaşlar yani ve ama benim Skull Knight'ımda büyü var.
Ve Gobbler.
Evet. Ben ikinde de var.
Evet, güzel para.
Aa, bu sefer yendik.
Hadi vurun.
Ben de koydum. Tamam.
Hadi.
Yaparız gibime geliyor. Yaptık.
Yaptık. Yaptık.
Yaptık yaptık. İlk başı biraz canları.
Birinci wave'i geçtik.
Bir biraz can gitti ama.
Atlattık.
İlk canları bir
Şimdi ikinci wave'deyiz.
ilk wave'de biraz can götürdü. Ben de
Birazcık daha
Bu size tavsiyemiz. OP bir.
Wish koydum. Hayır, hayır. Aa. Ya.
o da ölecek ha.
Oy, kıl payı güzel. Kıl payı, kıl payı.
Arkadaşlar Gobbler sınırlı bir etkinlik 1000 yıldızı alınıyor ve gördüğünüz gibi mitik.
1000 yıldız dediğimiz Thanksgiving Gems diye bir şey var. Onu alıyoruz.
Arkadaşlar burada oyunun linkini açıklamaya koyacağız.
Evet ve Yasin
Oynamak isterseniz oynayın.
Like
arkadaşımızın dediğimiz
Gayet keyifli bir oyun.
atıp abone olmayı unutmayın.
şey. Aynen.
Evet. Ben farm yapacağım birazcık.
İstediğiniz şey Roblox'tan istediğiniz veya başka videolar çekmemizi isterseniz şey bize yorum
Bir dakika, şuradan Wishker silmem lazım.
Like atın.
atabilirsiniz.
Yorum atın arkadaşlar. Bütün oyunları çekeriz. Evet. Skull Knight'ların ben hepsini 3 seviye yaptım. Birazcık da farm yapmaya devam edeceğim hala.
Hocam ben en iyisini koyuyorum.
Tamam. Level
Hocam ama ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Hocam Kevin Can kız mı?
Hocam şöyle koydum ben.
Bir dakika, benim bir tane Wishkers'ım var mı? Yok. Şu an çok oğlum çok dağınık koydunuz.
Hayat.
Gerçekten çok koydunuz. Ha, arkadaşlar bu arada bakın.
Yamuk koydum.
Bir tane Skull Knight'ın max leveli 900 oluyor. Ve range'i 50, bu gayet güzel bir range.
Evet. Şöyle gösterelim. Böyle.
Coconut'tan daha iyi kuleler vardır.
Evet.
Çaktırmayın.
Evet.
Mesela şu ana kadar bunlardan en iyilerinden bir tanesi bu. Şu yani.
Skull Knight arkadaşlar. Skull Knight'ta hani bir sürü oyunda mitik var.
Demon Boy.
Hani bu oyunu biz bayağı bir gelişiyiz yani. Bu oyunu başlayalı bir hafta oldu gibi.
Herhalde.
Bir hafta değil de 4 gün.
Yani işte 4 gün 5 falan öyle işte.
Aynen öyle.
Bu arada ben farmları sileceğim bir tanesini mecburum çünkü Skull Knight koyacağım.
Ben silmek değil de daha fazla geliştireceğim.
Ben de farm yapacağım.
Okey. Arkadaşlar bu arada oyunda birkaç tane daha kod var. Oyunun açıklamasında yazıyor. O kodlar ne bileyim bir 200-150 para falan veriyor. Bu kodları mutlaka yazmayı unutmayın. Gerçekten faydaları var.
Para değil elmas.
Ha, elmas işte ya.
Arkadaşlar ben Melon Master Epic fakat yani bizim düşüncemize göre Legendary Mythic hak eder.
Yani Mythic değil de Legendary belki de. Biraz abarttım gibi.
Şimdi böyle.
Ama Mythic yoksa yani yok ya. Mythic hak etmez.
Aynen.
Benimki The Goblin.
Arkadaşlar bu arada Yusuf gel. Bir.
Neredesin?
Biz Room 2'deyiz.
Arkadaşlar I'm zengin.
Biz Room 2'deyiz. Bakın burası Room 1. Room 1'i geçtiğimiz için.
Melon Master maxlamak fazla para ediyor arkadaşlar.
Evet. Ama şu
Yani normal bir Epic'e göre best Epic.
anlık güzel gidiyor bize herhalde. Ben farmlarımı
Eğer Legendary olsa da zaten en iyi Legendary bu olur zaten Melon Master.
Arkadaşlar videomuz kasıyorsa özür dileriz. Bilgisayar sistemlerimiz biraz kötü. Diğer videolara inşallah güzel bir sistem alırsak size daha kaliteli videolar çekmeye başlarız.
Abone olun da.
ben Whiskers koymaya başlıyorum arkadaşlar.
Whiskers değil Whiskers.
Whiskers işte ya.
Nasıl okunuyordu lan o?
Tamam, ben wish kısmını koydum.
Arkadaşlar Bone Collector OP bir Legendary. Bizim işimize çok yarayacak bir şey.
Arkadaşlar yani
Max levelinde 3000 para veriyor. Ve 5 tane koyuluyor.
arkadaşlar business ve ucuz gayet, yani direkt 300 paraya koyuluyor.
Arkadaşlar
Gayet de hani çok yararlı bir kule.
TDX'i de çekeceğiz arkadaşlar. Yeni çıkan Tower Defense Simulator.
TDX arkadaşlar Tower Defense Simulator oynayanlar bilir, eskiden oynayanlar bilir. TDX'in Tower Defense Simulator'ın beta hali yani.
Aynen.
Ama yani
TDX için 5 like atsın. 5 like sonrası TDX videosu gelecektir.
5 like değil de bir 10 like olsun ya. Zaten bu videoyu çok çok kişi izlemez belki, benim tahminim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar 10 like gelsin bu videoya, TDX videosu çekeceğiz.
Yusuf bu kesitleri kes kes. Montaj yaparsın. Ben 5 like ama Yusuf.
Arkadaşlar burada videolarımız hafta sonları gelebilir. Maalesef derslerden dolayı yapamıyoruz okuldan filan.
Arkadaşlar size göre aslında bu kolay gelebilir ama Yusuf arkadaşımızla, neredesin lan arkadaşımızla sekret var. Ondan dolayı. Gördüğünüz
Arkadaşlar Eymen diye bir arkadaşımız var. Gerçekten öyle bir güçlü ki zaten Eymen benim sınıf arkadaşım. Gerçekten çok güçlü kuleleri var. İnanılmaz bir kuleleri var. Ve Eymen çok şanslı bir çocuk arkadaşlar.
yeni doğan çocuktan daha şanslı.
Biz Yasin'le bu oyun yani biz Yasin'le beraber bulduk bu oyunu. Yani ikimiz oynuyorduk önceden.
Bir hafta olacak neredeyse. Ona rağmen çocuk bir saatte bir legendary bir tane de secret çıkardı. Daha ne diyeyim?
Arkadaşlar yani öyle bir şanslı ki yani. Ve burada ölmeye şansımız var. Monkey'ler bir tık kötü çıkardı.
Yok oğlum ya, benimkiler çok güçlü. Şu an Melon Maşa çok Sigma oynuyor. Hip hop baba.
Hayır, hayır. Tamam tamam, sakin.
Anam, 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 anam,
Ölebiliriz. Anam, anam,
Öldük.
anam öldük.
anam, anam. Öldük. Play again.
Oğlum kaç kişi geliyor onu ben göremedim ya.
Ben de.
Oğlum hayır yani.
Play again yapalım mı? Doğru bir açma hemen.
Açtım.
Arkadaşlar bakın bak.
<laughs> Lan!
Evet saçma bir bak. <laughs> Evet arkadaşlar
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar yürüyemiyoruz.
sınıftan koşmaya çalıştığımda öğretmenlerin uyguladığı baskı.
<laughs> Evet, direkt melon maşa koyacağız.
Aga başlatın.
Evet arkadaşlar bacağım kırılacak.
Başlatın.
Evet, melon maşa. Bir tane melon maşa. Şuraya bir tane.
Strateji çok önemlidir. O sırada herkes Allah Allah.
Buraya bir tane. Buraya bir tane.
Bir tane bounty, iki tane Snickers,
Bir tane bisküvi. Şimdi ağzına bir tane çakarsa
bir tane farm, iki tane farm, üç tane farm,
öldük herhalde.
dört tane öldük, beş tane öldük, altı tane öldük, yedi tane öldük, sekiz tane öldük.
6 tane öldük, 7 tane öldük, 8 tane öldük.
Evet.
Spam yapın.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam.
Uy, spam yapmanın bedeli.
Aldım.
Upgrade'leyelim.
Valla bu arada Skull Knight'ler arkadaşlar yani. Şöyle direkt Skull Knight'ı bir tane koyduğunuz direkt maxlamaya çalışmayın. Koyabildiğiniz kadar Skull Knight koyun, öyle maxlayın. Bu gerçekten çok avantajlı ve OP bir şey.
Ve The Gobbler eşittir OP S.
Ve ben Melon Maşallah sileceğim ya.
The Gobbler.
Lan! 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 Kulak devam. Evet ya.
Evet arkadaşlar, Pandora maxlıyorum.
Nasıl? Nasıl?
Nasi.
Basi.
Basi değil lan.
Taki.
Bunu arkadaşlar bilmiyorum. Oo bir dakika.
Arkadaşlar cahil bir Berat.
Arkadaşlar daha demin yanlış. Lan! Lan bu nereden geliyor? Benim oyun mu çöktü? Bir dakika.
Fortnite.
Bir dakika. Lan buradan geliyorlarmış.
Ne sandın ya?
Arkadaşlar buradan da gel. Oğlum yok vallahi bilmiyordum. Evet, Skull Knight'lerin hepsini maxlayayım bari. Ya da satayım artık, hiçbir şey vermiyorum.
En az 15 dakika montaj yapacaksın lan Yusuf.
Ya bir şey olmaz ya.
İnşallah güzel bir şey eklersin. Mesela yendiğimizde suyu efekti.
Ya tövbe.
Like dediğimiz anlarda bir de like diye bir tane görsel aç, bir şey yap oğlum. Arkadaşlar Skull Knight maxlıyorum çünkü canım istiyor.
Biliyor musun? Skull Knight'ler baltasını havaya atıyor. Ben de diyorum niye havaya atıyor? Baktım yukarıdan da geliyorlarmış. Baksana bak havaya atıyorlar.
O yüzden boş yapmasınlar diye buraya spam yapıyorum.
Yukarıdan.
Spam vakti. Yapamıyorum.
Bakın arkadaşlar yukarıdan mesela Skull Knight'lar baltasını yukarı atıyor. Ben de yani anlamadım.
Arkadaşlar biz şu an dalga geçiyoruz, yoksa çok ciddi oynardık. Sildim.
Bak mesela bak bak bak. Uy! Baltasını havaya atıyorlar.
Demon Boy'u siler misin Yusuf'cuğum?
İkili Demon Boy bakışıyor.
Demon Boy.
Oraya ben şey koyacaktım. Demon Mage.
Oğlum çok kolay.
Siler misin?
Arkadaşlar şu an biz öylesine oynuyoruz. Yani ciddi oynasak.
Yusuf gerçekten sildi.
Ulan vallahi silmiş.
<clears throat> Max.
Ha, arkadaşlar bize şöyle bir Goldler diye bir kulemiz var.
Robert.
Hatta Yusuf'un ekranında bile vardır. Sağ üst tarafta bir sarı yıldız var. Ona 1000 yaparsanız bu karaktere ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir kule.
Mitik bir de yani Legendary de değil.
Şöyle gösterelim.
Üst kademe.
Evet. Evet. Arkadaşlar burada kodlar oyun açıklamasında yazıyor. Tekrar söyleyeyim, unutmayın yani. Gerçekten zevkli bir oyun. Yani Tower Defense severler için Tower Defense severler için gayet güzel bir oyun.
İdeal.
Evet.
Biz çok keyiflenerek oynuyoruz yani.
Hem benim şey bu
Arkadaşlar biz Wave
Oo.
alttakilerine vurmuyor.
16'ya gelelim. Arkadaşlar biz Wave 16'ya gelelim. Geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, Wave 16'ya geldik.
Oğlum gençler koyacak en iyi yerlerden birini bulmuş olabilirim. Bir yanıma gelsenize.
Böyle bir ilk başta boss var.
Arkadaşlar bu arada bu Room 2'nin boss'u Thieves.
Hocam biz buna şey diyoruz. Manikür yaptırmış adam.
Gençler bir yanıma gelsenize, koyduğum yere bakın. Bakın şuradaki merdivende.
Nerede?
Oğlum burayı görüyor lan. Şuradaki yukarı baksanıza.
Lan.
<laughs> Burayı vuruyor bu arada.
Lan
Bu hayat kurtarıyor.
la oğlum bak, bu yukarıdan aşağı vuruyor, bu alttan yukarı vuruyor. Arkadaşlar bu arada bu Thieves Floor 2'nin boss'u. Biz şu an Floor 3 oynuyoruz ve boss geldi arkadaşlar.
Ve boss'la ezdenebilir.
Oğlum boss'un burnuna baksana.
Arkadaşlar <laughs> şu an ölecek boss çünkü yukarıdan benimkiler sallıyor.
Ben gerçekten kolay.
Evet, evet bombiyer canımız çekti.
Aha aha.
Of.
Çok kolay.
Canı su gibi gitti ve kolaydı evet.
Dağdan su akan su gibi.
Play again.
Lobi.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hafta sonu veya yarın inşallah video göndereceğiz. Görüşürüz.